Arkadaşlar merhabalar. Bir Subnetting e, pratik videosuna daha hoş geldiniz. Yine Subnetting nokta net üzerinden soru çözümü yapacağız sizinle birlikte. Şu an ha, tarayıcıyı açamadım. Bize lazım olan materyaller çeviri, Subnetting nokta net, e, not defteri, bir de hesap makinesi lazım olabilir. Bunları açtıktan sonra hazırsanız başlayalım. Şimdi bize sorumuzda demiş ki, ne demiş? Ben de bilmiyorum. Çeviriye bakmamız gerek. Şöyle bakalım. Ne diyor? Ee, yüz yetmiş iki, yirmi iki, yirmi dokuz, yüz otuz altı, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz kırk ana makinesine ait olduğu alt ağı girin. Yani bu hangi net alt ağı girin. Alt ağı girin. Bizden galiba e, bunun network adresini istiyor. Şimdi bunun artış miktarı on altı. Bunu nasıl belirliyorduk? Bakın yüz yirmi sekiz, altmış dört, otuz iki, on altıda iki yüz kırk yapar. En son on altı. Yani bu e, dört bitin bir olacak hepsi en sonunda. O yüzden artış miktarı on altı, on altı. Bu B sınıfı bir I P adresi arkadaşlar. E, bunun ilk üç oktetini network olarak saymış. Yani şurası. Son oktetinde e, subnetting işlemi yapmış. Yani e, network işlemi yapmış son oktetinde. E, nasıl olacak peki? Bunun normalde yüz yetmiş iki, yirmi iki, yirmi dokuz. Bu network adresi şimdi sıfır, on altı, otuz iki, altmış dört diye gidecek. Şimdi yüz yirmi sekiz kesin olacak. Ee, yüz yirmi sekiz, on altı daha ne yapar? yüz otuz sekiz, yüz kırk dört yapar. yüz kırk dört, on altı daha e, yüz altmış yapar. O zaman bu yüz yirmi sekiz içerisinde bir network arkadaşlar. Ee, bu yani yüz yirmi sekiz network içerisinde diyeceğiz. Submit diyelim. Gördüğünüz gibi doğru cevabı aldık. Diğer soruya bakalım. Hemen kopyalayalım bunu. Yapıştır diyelim. yüz yetmiş iki, yirmi altı, yüz yetmiş bir, iki yüz on iki işte slash yirmi sekiz ana bilgisayarın parçası olduğu A'daki son ana, son geçerli ana bilgisayara girin. Slash yirmi sekiz ne demek arkadaşlar? Ee, büyük ihtimal iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz kırk bunun anlamı. Neden? Zaten büyük ihtimal değil öyle. Şöyle yirmi dört, bakın yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Yani e, subnet mask'i bunun iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz kırk. Soruda ne diyor? Ana bilgisayarın parçası olduğu A'daki son geçerli ana bilgisayarı girin. E, bu şu an on altı on altı diye ilerleyecek ya arkadaşlar. Şimdi yüz altmışa kadar kesin geldik biz. yüz altmış, yüz on altı daha, yüz yetmiş altı, on altı daha, yüz doksan iki, yüz doksan iki, on altı daha, e, iki yüz sekiz, iki yüz sekiz, on altı daha, iki yüz sekiz, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi dört. Şimdi bu iki yüz sekiz network içerisinde, e, bu bilgisayarın parçası olduğu son geçerli bilgisayarı girelim. O da nedir arkadaşlar? Yani son network iki yüz yirmi dört ise, çünkü ilk üç oktetin network olarak kullanacağız. Burada bir oynama yapmıyoruz. Ee, burada bir, e, networklerde oynama var. Ee, yani bu ağı aslında on altı tane subnet'e bölmüş demek. E, son network'ümüz iki yüz yirmi dört ise arkadaşlar iki yüz sekiz değil de, e, iki yüz yirmi dört değil de bunun iki yüz yirmi iki olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü iki yüz yirmi üç, e, bizim broadcast adresimiz olacak. iki yüz yirmi dört de farklı bir network olacak. O yüzden, e, yazıyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş iki nokta yirmi altı nokta yüz yetmiş nokta, e, dediğimiz gibi arkadaşlar iki yüz sekiz network adresimiz, iki yüz dokuz ilk hostumuz, e, iki yüz yirmi iki son hostumuz, iki yüz yirmi iki diyorum ben buraya, submit diyorum. Bakın doğru cevap. Next question diyelim. Kopyala. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Ee, yani artık konu anlatımlarını geçtim. Sadece soru çözümüne odaklanıyorum. Ya biraz daha böyle, e, hızlı, sanki siz de biliyormuşsunuz gibi ben geçiyorum. Eğer de bilmiyorsanız gerçekten subnetting, e, oynatma listem var. E, sabırla izlerseniz çok güzel anlattığımı düşünüyorum. E, umarım izlersiniz. Başka diyecek lafım yok. Aşağıdaki ilk geçerli ana bilgisayarı girin. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on yedi, sekiz. Aşağıdaki ilk geçerli ana bilgisayarı girin. Şimdi bunun network adresi şöyle arkadaşlar. Bakın ilk, ilk üç okteti network adresi bunun. C sınıfı bir I P adresi bu. Ee, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş. Son oktetinde subnetting işlemi yapılmış. Peki bu, e, yani subnet başına kaç tane host düşüyor derseniz arkadaşlar, subnet başına iki tane host düşüyor. Çünkü örnek verelim hadi. Hadi örnek verelim ya, gelin. Şurayı kopyalayayım ben. Çok yani yazmadan anlattık. Biraz da yazarak anlatalım. Şunu kopyalayalım. Şimdi neydi bunun subnet mask'i? iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki. Şimdi ilk üç okteti network. Normalde arkadaşlar bunun artış miktarı bu şekilde olacak. sıfır, dört ve sekiz şeklinde gidecek. Peki bunun ilk hostu ne olur? Şöyle arkadaşlar, o da şu şekilde olur. Bakın ilk hostu bu olur. Çünkü bu network adresi, şu şurası network adresi.
Sonra bunun bir ikinci hostu olur arkadaşlar. Şöyle. Bir de bunun broadcast adresi olur. üç. Bakın dört de zaten yeni bir network. Bize soruda ne diyor? Bir daha bakalım. Aşağıda ilk geçerli ana bilgisayarı girin. Yani bu network içerisindeki e, ilk geçerli ana bilgisayarı girdiğimizde bakın bu on yedi nok-, yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz on yedi nokta sekiz network'ü, o zaman on yedi nokta dokuz olması gerek. Girelim bakalım. Doğru mu anlamışız? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on yedi nokta dokuz diyorum. Submit diyorum. Ve doğru. Evet, soruyu doğru anlamışız arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakalım. Bakalım ne diyor? Kopyala. Yapıştır. on, iki yüz kırk iki, elli, yüz altmış yedi, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz yirmi sekiz nokta sıfır ana bilgisayarının parçası olduğu A'daki son geçerli ana bilgisayarı girin. Şimdi bu, e, hangi network? Bakın bu hangi network içerisinde? Şu an onu belirlemeyelim. Tamam, şöyle söyleyelim. E, bu A sınıfı bir I P adresi ve bunu B sınıfı gibi subnetting yapmış. Yani B sınıfı, e, üzerinden subnetting yapmış diyeyim. Ya da şöyle söyleyeyim. A sınıfı bir I P adresi ama subnet mask'ini B sınıfı gibi girmiş. Yani, e, slash on yedi arkadaşlar bu. Şöyle açık, daha açık bir konuma getireyim. Söyleyemedim. Daha çok açayım. Şöyle bu bizim I P adresimiz arkadaşlar. Demiş ki buna iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz yirmi sekiz nokta sıfır. Normalde iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır nokta sıfır dediğimizde slash on altı idi arkadaşlar. E burada anlıyoruz ki demek ki üçüncü oktetten soldan sağa doğru bir bit almış. Yani bu slash, e, on yedi olacaktır arkadaşlar. E, tamam o zaman, e, yani şurası direktmen network. Yani oynama, yani subnetting işlemine tabi tuttuğu alan neresi? Son iki oktet. O zaman yazalım arkadaşlar. Bakın on nokta iki yüz kırk iki nokta sıfır nokta sıfır şimdi bizim network adresimiz. Yani ilk network bu. Sonra ikinci network'e bakalım. Şimdi bakın yüz yirmi sekiz diyor. Ee, yüz yirmi sekiz diyor. Yani bu ağı arkadaşlar, e, koca bir ağı ikiye böldüm diyor. O zaman şöyle yapacağız. Bunun ikinci network'ü de budur arkadaşlar. on nokta iki yüz kırk iki nokta yüz yirmi sekiz nokta sıfır. İlk ve son host ve broadcast'lerini yazayım. Daha da netleşecek. Görün. on nokta işte iki yüz kırk iki nokta sıfır nokta bir ilk hostumuz on nokta bakın iki yüz kırk iki nokta burası hala da network adresimiz ama subnetting yaptığı için artık network'ü yani üçüncü oktete, üçüncü oktetin ilk bitine kadar, e, network işlemi yapıyoruz. Yani ilk biti değil de aslında son bitinden alıyoruz. Şöyle, çünkü bakın sağdan sola doğru artış miktarı yapıyor. Yani biz şuradan bir bit alıyoruz. Gördünüz mü? Tam buradan. Yani bunu sekiz bit olarak düşündüğümüzde zaten öyle. Bakın sondan alıyoruz. Ee, umarım çok karışmamıştır. Ben yazayım, siz anlarsınız. on nokta iki yüz kırk iki nokta sıfır nokta bir ilk, ilk adresimiz. Son host'u gireceğim arkadaşlar. Bakın yüz yirmi sekiz olamaz çünkü başka bir network. yüz yirmi yedi nokta iki yüz elli dörttür. Broadcast'i girelim. on nokta iki yüz kırk iki nokta yüz yirmi yedi nokta iki yüz elli beştir arkadaşlar bu da. O zaman diğer network'e girelim. on nokta iki yüz kırk iki nokta yüz yirmi sekiz nokta bir diyorum. Evet. on nokta iki yüz kırk iki nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli dörttür arkadaşlar. on nokta iki yüz kırk iki nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beştir. Bu da broadcast adresidir. Bize soruda ne diyor? Bu, yani bu network'ün içerisinde olduğu bilgisayarın parçası olduğu ağdaki son ana bilgisayara girin. Yani bu on nokta iki yüz kırk iki nokta sıfır nokta sıfır network içerisinde arkadaşlar şu an. O zaman e, bunun ağdaki son geçerli ana bilgisayar nedir arkadaşlar? Bakın ben burada yazdım. on nokta iki yüz kırk iki nokta yüz yirmi yedi nokta iki yüz elli dörttür. Çünkü iki yüz elli beş broadcast adresi. O zaman hemen cevabımıza bunu yapıştıralım arkadaşlar. Yapıştır. Submit diyorum. Bakın doğru. Bu arada video kaç dakika oldu ona bakayım arkadaşlar. on dakika olmuş. Tamamdır. Arkadaşlar daha önce dediğim gibi on dakikayı geçsin istemiyorum. Sıkıcı olsun istemiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyiflidir. Umarım anlaşılırdır. Anlamadıysanız lütfen yazın. Yorumlara yazın. Aslında yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Kötü yorum atsanız bile de ulan sonunda yorumlara bir kişi yazmış derim yani. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sorunuz varsa aklınızda lütfen sorun, çekinmeyin. Ee, yanlışım varsa uyarın. İyi çalışmalar herkese arkadaşlar. Hoşça kalın.